Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta tanıtım çekeceğim. Tanıtım videosu gibi bir şey. Arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Beta. Beta güncellemesi. Ben de bunu, bu güncellemeyi Ersin Çakı'dan gördüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağ alt köşede bir nokta bir nokta sıfır nokta sıfır yazıyor arkadaşlar. Bu güncellemeyle neler geldi? Hemen bakalım ayarlar önce. Dilden. Arkadaşlar Türkçe geldi. Gördüğünüz gibi. Buralardan çok şey yok öyle. Böyle arkadaşlar işte bunlar. Başka bir şey yok arkadaşlar buralarda. Ha, bir de bunlar geldi de ben bunları tam anlamıyorum. Evet arkadaşlar. Buralardan da aynı her yer. Burayı boş verin. Çıkalım buradan arkadaşlar. Ee, başa yok, bu vardı zaten. Pardon arkadaşlar. Ben bunu şey yaptıydım. Xbox hesabından. Arkadaşlar burası böyle oldu. Siyah beyaz oldu burası. Bilmiyorum nasıl bir şey oldu öyle. Bakalım. Hemen yeni bir dünya oluşturalım. Ha, arkadaşlar belki bu eskiden vardı ama ben bilmiyordum ama şimdi bunlar geldi. Benim bildiğim kadarıyla da bir dakika açılırsa. Niye açılmadı onlar ya? Bir dakika arkadaşlar. Buralarda bölümler seçmek için yerler geliyordu ama şimdi gelmiyor niyeyse, bilmiyorum, anlamadım. Burada bir şey var mı? Yok, aynı burası. Hadi be, yanlış yaptık. Şimdi düzeltiriz onu içeriden. Girsin bakalım, bir de içindeki bloklara bakalım. Arkadaşlar ben gördüğüm video, videoda izlediğim kadarıyla Shulker Box geldi. Renkli renkli yataklar geldi. Ee, yeni bloklar geldi. Desenli bloklar geldi. Var yani, bayağı var. Bayağı bir güncellemeyle geldi. Lama geldi özellikle. Lama arkadaşlar. Uzun zamandır bekliyordum ben lamayı. Arkadaşlar kanala çok fazla video atamıyorum. Onun için kusura bakmayın. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yaratıcı moda aldım oyunu. Arkadaşlar ya, ayarlardan yeni bir şey daha gördüm. Tabii o eski sürümde olabilir, bilmiyorum ama ben yeni görüyorum. Açılsın ayarlar.
Arkadaşlar şu hayat yaratıcı hayatta kalma modunda Adventure geldi işte, her neyse okuyamıyorum ben. Onu aldığında hiç blok kıramıyorsun yani. Öyle. Şimdi yeni bloklara bakalım. İlk sırada bir şey yok. Tohumlara bakalım, var mı bir şey. Tohumlarda da bir şey yok. Ama kılıca geldiğimizde bu da ne? Bir şey buldum. Bir de lama. Vay. Tabi bu da var arkadaşlar. Burada bakın dedim renkli renkli yataklar. Shulker box'lar. Bunları boyayabiliyorsunuz arkadaşlar. Boyalı şimdi gözükmüyor ama koyduğunuzda boyalı gözüküyor elinizde. Evet arkadaşlar, benim en çok sevdiklerim bloklar, bu bloklar. Bakın şimdi. Desenli bloklar arkadaşlar. Nasıl lan bunun deseni? Ha, buldum. Bak şimdi. Arkadaşlar bunun desenini yapmadan çok güzel gözükmüyor. Bakın böyle desen oluşuyor bunlarda. Bayağı var bunlarda hani böyle. Evet arkadaşlar, bir de bunlar var. Düz renkler. Bakın. Bunların yapılışını göstereceğim arkadaşlar bir dahaki videoda. Evet arkadaşlar, başka. Bu kadar herhalde. E şimdi başlayalım tanıtmaya. Şş, bakın arkadaşlar, size dediğim gibi bakın siyah. Shulker Box ne işe yaramadı, ne işe yaradığını bilmeyenler için arkadaşlar. Şimdi hemen göstereceğim. Animasyon da çok güzel. Bakın arkadaşlar şimdi. Bir sandık gibi ama sandığın değişik hali. Sandığı da yanına koyuyoruz. Sandığın içine eşyalar atalım. Arkadaşlar bakın. Sandığı kırdığınızda içindeki bütün eşyalar dökülüyor. Alıp toplayalım eşyaları. Bakın Shulker Box'ın içi dolu. üç tane malzeme var. Kırdık, elimize aldık ve dökülmedi. De içinde olanları yazıyor arkadaşlar burada. Shulker Box bu işe yarıyor. Şimdi arkadaşlar bir dakika, ben bu videoda donduruyorum. Birazdan geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bir teknik arıza oldu. Oyuna çıktım, geri girdim, düzeldi. Ama yaptığımız yer nerede? Kaybolmuş. Boş verin onu siz. Evet şimdi önce bir lamaya binelim arkadaşlar.
Lamaya binmek için eğer değil de nerede halı lazım arkadaşlar. Bildiğimiz halı. Hmm, gri halı. <laughs> Böyle bir şans olabilir mi ya? Yavru doğdu. Önce binelim. Alışsın bize. Allah Allah. Hep tek denemede alışırlardı ama. Şimdi niyeyse ikinciyi denetiyorlar. Vay. Ne? Yavruya binebiliyoruz mu? Evet arkadaşlar. Ne alışmaz hayvanmış ya. Bak ya. Bir dakika. Bir dakika. Nerede bu? Buldum. Saman balyasını alalım bir. Besleyelim. Besle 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 besle. Hmm, şimdi kalp çıkartırsın sen. Şimdi binelim. Evet, sevdi. Hemen envanteri açıyoruz. Halımızı yerleştiriyoruz. Ben niye süremiyorum? Sürülme eklenmedi acaba oyuna? Bakın ileriye basıyorum, gitmiyor. Allah Allah. Bir şey değil, sıkıntı değil. Şimdi bu totemin ne işe yaradığını göstereyim arkadaşlar size. Hemen iki saniyede. Nerede totem? Arkadan da araba geçiyor arkadaşlar. Bir tane başarım vardı, onu yapayım ben. Olmadı demek. Bir şey değil, onu yaparım ben sonra. Böyle çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi. Arkadaşlar dışarıda da çalışma var. Ondan dolayı böyle sesler çıkabiliyor. Özür dilerim şimdiden.
Yeter herhalde bu kadar yükseklik. Şimdi arkadaşlar hemen survival alalım oyunumuzu. Bir dakika arkadaşlar. Hı. Bakın şimdi. Elimizde totem var değil mi? Hop aşağı atlıyoruz. Ölmedik bakın. Gördüğünüz gibi. Bir can bize ve can veriyor bize. Sonra regen veriyor. Ateşten yanma bir de. Ölmüyoruz yani. Elimizde totem olduğu sürece ölmüyoruz. Sıkıntı yok yani totem varsa elinizde. Ha bir de bu, bu var. Nerede bu? Bunlardan mı düşüyor o totem ya? Ben bilmiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bu videoyu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Her beğeninizde yeni video atacağım. Arkadaşlar şimdi sınav haftası başladı bizim. Ondan dolayı çok video atamayabilirim. Şimdiden özür diliyorum. Bay bay diyorum. Hoşça kalın.